Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Ocağımızı ilk yaktığımızda yanıyor, düğmeyi bırakınca sönüyor ise bu uygulamayı yapalım. Öncelikle ocağımızın ızgarasını ve kapaklarını alıyoruz. Bu parça kirlendiği için ısıyı algılayamıyor. Bu parçayı sıfır bir zımpara kağıdı ile temizleyeceğiz. Bu parçanın ismi termokupul diye bir parçadır. Bunu iyicene temizledikten sonra ocağımızın yanıp yanmadığını kontrol edeceğiz. Bir peçeteyle de silelim, iyicene temizleyelim. Ocağın kapaklarını ve ızgarayı koyduktan sonra ocağımızın yanıp yanmadığını test edeceğiz. Ocağımızı bu şekilde çalışır ve yanar duruma getirdik. Önemli bir not. Eğer bu parçayı temizledikten sonra ocağımız hala yanmıyor ise bu parçayı değiştirmemiz gerekir. Videolarımı beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, videolarımı arkadaşlarınızla paylaşırsanız sevinirim. Bu kanalda bulunan tüm videolarımız 1 dakikalıktır.